Evet, bugün Güneydoğu ilinin gözde, nadide, tarihi eserlerle meşhur şehri Mardin'de en yeni franchise ofisimizin imza töreni için birlikteyiz. Yüksel Bey'e ve tüm Mardinlilere ve tüm Türkiye'ye hayırlı olsun. Ee, Goodinvest Gayrimenkul olarak e, tüm Türkiye'de daha kaliteli hizmet sunmak ve özellikle e, güven ortamı içerisinde taşınmazların alım, satım ve kiralama iş işlemlerinin etkin, değerinde ve zamanında yapılması için ciddi çalışıyoruz. Altyapımızı, teknolojik imkanları, sistem ve modeli sürekli geliştiriyoruz. Ve Güneydoğu'da da yine aynı şekilde Yüksel Bey aracılığıyla bu iş işlemleri e, devam ettireceğiz. Hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ediyorum.
Evet, niçin gayrimenkul sektörü Yüksel Bey?
Evet, gayrimenkul e, insanoğlu var oldukça olacak bir şey, e, sektör. E, barınma e, oldukça var olacak bir sektör.
Evet.
Dünya nüfusu devamlı artıyor zaten. Bu yönüyle geleceği e, olan, hiç bitmeyecek sektörlerden bir tanesi.
Evet.
Onun için e, gayrimenkul sektörüne gelin.
Evet, potansiyeli büyük. Her yönüyle baktığımız ister barınma olsun değil mi, ister yatırım olsun. Herkesin ilgilendiği, teveccüh gösterdiği ve ihtiyaç hissettiği bir sektör, bir alan. Ee, siz Konyalısınız, buna rağmen Mardin'i tercih ettiniz.
Evet.
Niçin Mardin? Mardin'in biraz potansiyelinden bahseder misiniz?
Evet, Mardin e, yedi bin beş yüz yıllık tarihi olan bir şehir. İnsan hayatının hiç kesintiye uğramadan bugünümüze kadar devam ettiği bir şehir. Bu yönüyle çok e, kıymetli. E, dillerin ve dinlerin beraber yaşadığı, Süryanisi, Kürdü, Türk'ü, Arabı e, hep beraber e, barış içerisinde yaşadığı bir il. E, bu, doksan yediden beri ben Mardin'deyim.
Hı hı hı.
E, bu yönüyle Mardin'i çok sevdim, kültürünü çok sevdim.
Evet.
E, bu yönüyle Mardin önemli. E, Mezopotamya Ovası'nı biliyoruz tarihte e, ilk e, tarımın yapıldığı yerlerden bir tanesi.
Evet, evet.
E, bu yönüyle e, Mardin'de bu işi yapalım dedik.
Evet, evet. Hatta e, belki de tarihi bir vakayı da burada belirtmek lazım.
Evet.
E, buyurun lütfen.
E, Asurlulara ait dünyada ilk yazılı sözleşme, tapu sözleşmesi Asurlulara ait ve üç bin milattan ön, e, üç bin yıllık bir sözleşme.
Evet.
Dünyadaki tek e, şey, en eski tapu olarak geçiyor ve şu an Mardin Müzesi'nde sergileniyor.
Evet.
Kil tablet üzerinde yazılı olarak.
Evet, evet. Yani Mardin zaten ilk sözleşmeyi, ilk tapuyu yapan ve bunu da koruyan, tarihi eser olarak koruyan bir il olarak ben inanıyorum ki sizin vesilenizle çok daha güzel tapular, işlemler, sözleşmeler e, yapacak.
Evet. Evet, inşallah. Şimdi e, ben sektöre başlamadan önce e, emlakçı arkadaşları gezdim e, Mardin'deki.
Hı hı hı.
E, çok amatörce yapıldığını gördüm bu işin.
Hı hı hı.
Yani bir kurumsallık yoktu. E, onun için e, yani bu işin daha iyi yap, nasıl yapılabilir e, noktasında bir araştırma içerisindeydim. Bu noktada Sizle tanışmış oldum.
Evet, e, özel sektördeydiniz, sigorta işiyle de uğraşıyordunuz E, ve emlak sektörünün potansiyelini Mardin'in potansiyeliyle birleştirerek kendi potansiyelini de katacak şekilde bizi tercih ettiniz yoğun araştırmalar sonrasında.
Evet, evet.
E, ne cezbetti Good Invest olarak, e, ne dikkatinizi çekti de Good Invest'e girmeye, franchise ofis açmaya karar verdiniz?
Evet. E, tanıdığım arkadaşlar da Good Invest'i e, iş olarak benimsemiş, bu işi yapan arkadaşlar da paylaşımlarında, sosyal medyadaki yapmış olduğu paylaşımlar çok etkiledi. Çünkü hazır e, bir şey var, e, şablonlar hazır olarak e, kullanılıyor. E, bir kurumsallık var. E, şuradaki e, Ankara Genel Merkez'deki kurumsallığı siz Mardin'e taşıyabiliyorsunuz.
Hı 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 hı.
E, müşteri hizmetlerine olsun, satış sözleşmeleri olsun, e, bir konsept olsun, bunların hepsi taşınabiliyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
E, ve devamlı kendini yenileyen, devamlı büyüyen, e, büyük hedefleri olan bir e, e, firma olarak e, gördüm arkadaşlardan edindiğim intiba.
Hı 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 hı.
E, arkadaşlarım da e, yönlendirmesiyle karar vermiş oldum.
Evet, evet. Tabii bu yönlendirmeler, bu güven, bu tercih nedeni bizim daha çok çalışmamıza e, vesile olacak. Good Invest Gayrimenkul olarak bize güvenip gelen, franchise ofis açan e, brokerlarımızın, e, ofis sahiplerinin ve birlikte çalışacak danışman arkadaşlarımızın ve en önemlisi de müşterilerimizin kaliteli hizmet alması açısından sürekli Kaizen yöntemi içerisinde, gelişim içerisindeyiz. Sistem ve modelimizi sürekli geliştiriyor, teknolojik altyapımızı ve görünür olma adına e, sosyal medya, tasarım ve grafikerimizi sürekli geliştiriyoruz. Amaç daha kaliteli hizmet, amaç daha görünür olmak, daha etkili güven ortamı içerisinde iş ve işlemlerimizi güzel bir şekilde yürütmek. Tekrar ofisimiz size, Mardin'e ve tüm Türkiye'ye hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.